Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayız. Bu videomuzun konusu bilgisayar üzerinden Instagram'a nasıl post gönderebilirsiniz, gönderi gönderebilirsiniz. Buna bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi klasik bir Google Chrome üzerinden anlatıyorum. Windows'ta da Windows on üzerindeki bütün işletim sistemlerinde de bu şekilde olacaktır. Ee, buraya Instagram yazdım. Direkt çıkıyor zaten instagram nokta com. Şu anda benim direkt hesabım açıldı. Ee, ama sizde eğer açılmıyorsa kullanıcı adı ve parolayı girerek login olmanız gerekiyor. Ben login olmuşsunuz gibi anlatmaya devam ediyorum. Şimdi bu video için oluşturmuş olduğum fake bir hesap üzerinden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada Instagram bilgisayar üzerinden çalışıyor. Fakat e, gönderi, yani yeni bir post ya da hikaye atmak için kullanamıyoruz. Çünkü masaüstü versiyonu buna izin vermiyor. Şimdi Instagram'ı mobil versiyonuna geçirelim. Bunun için ekranın boş bir kısmına sağ tıklayıp incele diyoruz. İncele dediğimizde sağ tarafta kod bloğu açılıyor. Bu sizin kafanızı hiç karıştırmasın. Şuradaki mavi simgenin aktif olduğundan emin olalım. Mavi olduğunda aktif olmuş oluyor. Bu şekildeyken bir sayfayı yenile yapıyoruz. Kısaca F beş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Instagram sol tarafta mobil versiyona geçti ve dolayısıyla şu anda ben sanki telefondan kullanırmış gibi Instagram'ı mouse yardımıyla kullanabiliyorum. Şimdi buradan yeni bir gönderi gönderelim. Nasıl yapacağız? En alttaki artı butonuna tıklıyorum. Aynı cep telefonunda olduğu gibi. Buradan bir fotoğraf seçeceğim bilgisayarımdan. Şöyle alakasız bir şey olmasını için uğraşıyorum. Evet, şöyle bir görsel var bilgisayarda. Bunu aç dedim. Şimdi geldi. Mouse'la basılı tutup konumlandırmasını yapıyoruz arkadaşlar. Bu okey olduktan sonra next diyorum. Buraya bir şeyler yazın diyor. Bu bir deneme gönderisidir yazdım. İsterseniz buradan lokasyon ekleyip insanları etiketleyebiliyorsunuz. Share dediğimde de her şey bitmiş olacak. Paylaş diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu bir deneme gönderisidir. Paylaşıldı. Son derece basit.
Bilgisayar üzerinden Instagram'a gönderi yapma, post atma işini halletmiş olduk. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın, beğenin, yorum yapın, ne gerekiyorsa yapın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.